Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma tekrar tekrar hoş geldiniz. Sizleri görmek, sizlerle bir e, yorum yapmak, sizlerle birlikte bir yorumda bulunmak benim için çok güzel. Her geçen gün kanalımız sizler sayesinde daha da büyüyor. Daha da iyi bir konuma ilerliyor. Bugün e, sizlerle birlikte onun, aklınızdaki kişinin sizden sakladığı sır ne? Sizden ne saklıyor? E, bunlara bakmak istiyorum. Tabii ki odaklanmanız, yorum yapıp beğenip e, kanala abone olmanız e, önceliğimizdir. Çünkü o kişilere niyet ediyorum. E, bakalım sizlerden neler saklıyor? Tabii ki unutmayalım, birçoğunuz için geçerli olsa da bu bir kolektif açılım. Kendinize özel net tarihli bireysel danışmanlık, detay danışmanlık için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz diyelim. E, kılıç ikilisi, İmparator kartı, Güneş kartı ve değnek ası. Şimdi arkadaşlar burada aklınızdaki kişiler sizden bir şey saklıyor mu derseniz çok net bir şekilde kartlar, ilk kartlardan güneş gibi çok olumlu bir kartla birlikte gerçekten bu kişilerin sizlerden bir şeyler sakladığını gösteriyor. Özellikle bu kişinin kendi iç dünyasındaki dengeler, kendi zihnindeki düşünceler, kendi iç dünyasındaki, e, bir takım durumlar nedeniyle sizden ciddi manada bir şeyler sakladığını görüyorum. Yani burada biraz daha kendisini merkeze koyan, kendi konforunu düşünen ve aslında şu an süreçte kendi zihninde sürekli olarak kırk tilki dolaşan biri aklınızdaki kişi konumuna gelmiş. Şimdi bu kişilere baktığımda özellikle bir takım bahaneleri olabilir. İçinde bulunduğunuz süreçte dengesiz bir takım tavırlar, e, kendiyle alakası olmayan tavırlar, yanlış tavırlar ya da bir takım, e, yalanlar, e, işte bir takım, e, alavere dalavere dümenler, bu takım şeyler, e, kendileri ortaya koymakta olabilir. Çünkü burada baktığımda ciddi manada kılıç ikilisiyle sizi dengesizliklere, e, sürükleyen, sizi ikilemde bırakan, sürekli olarak düşündüren bir takım tavırları, hareketleri, söylemleri var. Yani burada belki çok değişmiş, artık aklınızdaki kişi olmayan ya da artık bu süreçte sizleri çok fazla aslında inandırıcı gelmeyen bir takım, e, hareketler ya da söylemleri olabilir. Yani burada içinde bulunduğunuz süreçte, e, biraz daha, e, pasif enerjiler, sessiz enerjiler ve değişiklik gösteren tavırlar, sizleri ikileme düşüren enerjiler söz konusu olmuş gibi gözüküyor. Ve burada, e, şu an aslında kendi menfaati, kendi dengeleri, kendi konforu ve rahatı için size bir takım, e, yalanlar söyleyen ya da olması gereken şekilde dürüst bir şekilde her şeyi itiraf etmeyen kişiler, e, bizlerin karşısında yer almakta. Şimdi bu kişilerle alakalı olarak, e, baktığım zaman bence gerçekten siz de bunu hissetmişsiniz. Çünkü geçtiğimiz ya da içinde bulunduğumuz sürece baktığım zaman, e, sizlerin de şüphelendiği bir takım durumlar ya da sizleri de ikileme düşüren bir takım şeyler yaşamış, hala da yaşıyorsunuz. Yani bu süreçte sizlerin de inandırıcı bulmadığı bir takım durumlar var gibi görüyorum. Kupası, araba kartı, Kılıç Kralı, İkizler, Kova, Terazi etkisi alıyoruz. E, ya da belirsizlik yaratan, dengesizlikler yaratan, yalanlar söyleyen ve süreç içerisinde yavaş yavaş artık, e, sizin çok büyük sorgulamalar yapmanıza sebebiyet veren eril ya da dişil enerjiler görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada kendisinin yaptıklarıyla söyledikleri, söyledikleriyle yaptıkları çok net bir şekilde çelişiyor. Ve burada aslında hem mantıken düşündüğünüzde hem de hislerinize baktığınızda bir takım manipülatif etkiler altında olduğunuzu, bu kişilerin sürekli olarak sizi düşündürdüğünü ve aniden aklınızda bazı, e, durumlar geldiğini görüyorum ki bazılarınızın şüpheleri belki de doğrulanmak üzere ama burada değnek altılısı ve kupası ile birlikte aklınızdaki kişilere baktığımda aslında sizinle alakalı ben, e, şunu görüyorum. Kendisinin de atmak istediği bir takım adımlar var ki sizlerin de bu kişiye dair bir takım beklentileriniz var. Bunları da görüyorum ama burada sizden ne saklıyor? Buna baktığım zaman aklınızdaki kişiler bence direkt olarak kendi hayat süreci içerisinden bazı şeyleri sizlerle paylaşmıyor. Hemen, e, birkaç kart daha almak istiyorum. Değnek dokuzlusu, kupa dörtlüsü, kupa sekizlisi ve ermiş kartı. Şimdi arkadaşlar burada gerçekten bu kişilerin, e, sizden sakladığı bu şey direkt olarak paylaşılırsa ya çok büyük bir kavga, ya direkt olarak bir kaos, ya sizlerin ondan soğuması, ayrılık, uzaklaşma, e, bu gibi temalara sizleri götürebilir. Bu yüzden, e, kupa dörtlüsüyle birlikte kendisi de aslında çok tedirgin. Bu süreçle ilgili kendisi de aslında diken üstünde ve burada sizden ne saklıyor diye baktığımda birazcık aslında burada dış faktör enerjisi görüyorum. Başka bir kadın, başka bir erkek olabilir. Arkadaş çevresiyle ilgili, bir arkadaşıyla ilgili bir şeyler saklıyor olabilir. İlişki geçmişi, medeni durumu, medeni haliyle alakalı bir şeyler saklıyor olabilir. Ya da direkt olarak ailesinden bir kişinin veya genel anlamda ailesiyle alakalı bir durumun, e, detaylarını sizinle paylaşmıyor olabilir. Ama burada bir, e, siz zaten hangisi olduğunu hissedebileceksiniz diye düşünüyorum. Tabii ki bireysel danışmanlık da alabilirsiniz. Ama burada özellikle Ağustos'un sekizine kadar benim için net tarih vermek çok önemlidir ki, e, daha detaylı net tarihler için bireysel açılımlar öneriyorum. E, ama burada birçoğunuz aslında Ağustos'un sekizine kadar bu ikilemden, bu gizem perdesinden çıkacaksınız ve artık burada önümüzdeki dönemde onun sakladığı şeylerle ilgili kendisi bir takım açıklar verecek ve burada yine ermiş, kupa dörtlüsü gibi kartlarla birlikte sürekli olarak düşünme buhranı içerisinde kalmanıza gerek kalmayacak. Çünkü Aklınızdaki bu kişiler, e, sizinle ilgili, sürecinizle ilgili artık yavaş yavaş hem açıklar verecek hem de siz artık şöyle bir geriye çekilip bu süreci inceleyeceksiniz. Buyurun, e, Tılsım Üçlüsü kartını da aldık. Yani dediğim gibi burada, e, Değnek Kraliçesi ki ben, e, saklanılan detayın, e, özellikle ama özellikle hani, e, üçüncü bir kişiyle ilgili olduğunu düşünürken şunu da görüyorum. E, sizlerin asla hoşuna gitmeyecek bir durum ve burada sizden saklanırken karşı tarafın size dair bir şeyler bildiği bir konu. Başka bir kadın, başka bir erkek varsa sizinle ilgili bir şeyler biliyor olabilir. E, bu durum onun da hayatında sıkıntıya sebebiyet vermiş olabilir. Aileyle alakalı bir durumsa yine keza, arkadaşla alakalı bir durumsa yine keza. Çünkü perde arkasında sizi de kaybetmek istemediği için sürekli olarak, e, bir mücadele veren birini görüyorum. Ama sizden ne saklıyor diye baktığımda burada kendi hayatındaki bir takım insanları veya bir kişiyi sizden saklayan ve bunun içinde gerçekten çok fazla, e, çaba sarf eden eril ya da dişil enerjiler karşımızda ama, e, bir böyle dört beş hafta kadar, altı hafta kadar hemen hemen, yani Ağustos sekizi dolaylarında bu kişiyle ilgili bu sır perdesi artık kafanızda netleşecek ve sizleri çok net söylüyorum. Şu an belki bazı kararlar aldınız ama daha net kararlar, daha açık kararlar bekliyor olacak. O yüzden, e, kaosla dolu, e, o yüzden çok hareketli, e, çok renkli ama bir şekilde aslında içinize de kapanıp çok fazla iç muhakemeler yapacağınız, çok fazla, e, düşüneceğiniz bir süreç, e, sizleri bekliyor diye düşünüyorum. O yüzden, e, dediğim gibi bence hareketli, renkli ama, e, önemli kararlar da alacağınız bir sürecin eşiğinde, kapısındasınız diyebilirim. Hemen, e, farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bu sırla alakalı daha fazla detay ya da sonuçla alakalı daha fazla detay almak adına. E, ya bir şey göreceksiniz ya kulağınıza bir şey gelecek, gelmiş de olabilir, görmüş de olabilirsiniz ama, e, hani ne olursa olsun dediğim gibi burada duymayı beklediğiniz, e, gözünüzdeki o perdeyi kaldıracak, öğrenmek istediğiniz sır ile alakalı, sır perdesiyle alakalı bir duyum, bir havadis alacaksınız. Ve zaten, e, bu iletişim, bu havadis, bu haber sonrası sizin için de birçok denge, e, köklü bir şekilde, radikal bir şekilde, e, değişecek diye düşünüyorum. Bu anlamda da, e, aslında aklınızdaki kişilerle alakalı biraz biraz, e, belli somut kararlar alacaksınız. Ama kasırga şunu gösterir: sıkıntılı süreçler, demin kaos dedim, kaos yaratacak durumlar. Gerçekten kavgalar, tartışmalar, ayrılıklar, iniş çıkışlar, bunlar sizi bekliyor. Yine sürecin sonunda size kendini ispatlayıp kanıtlama şansı var mı? E, böyle bir ihtimal olduğunu da düşünüyorum. Ama, e, genel olarak baktığımda hani biraz daha sürecin belirleyicisi sizler olacak olsanız dahi, e, gerçekten çok yoğun enerjiler yaşadığınız, yaşayacağınız ve düşüneceğiniz, tartacağınız, çok da aslında şunu da öneriyorum.
Danışmanlık alabilirsiniz benden. Eftal Tarot Instagram hesabından ulaşarak arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz, çevrenizle. Çok fazla, e, muhakemeler, muhasebeler yapacağınız bir, e, dönemde sizleri bekliyor. Hemen bir kart daha alacağım. Deneyim, yani az çok gerçekten hayat sizi deneyimlerle olgunlaştırıyor. Kendi tecrübelerinize dayanarak da ya da artık bazı tecrübeler bu hikayeden de çok net edinmiş, edinecek olarak da belli kararlar, somut enerjiler alacaksınız. Yani gerçekten hani tecrübeniz sizleri iyi bir yere götürecek, iyi enerjiler sağlayabileceksiniz ama, e, şu an sizler için biraz zaman, biraz vakit gerekli diye düşünüyorum. Hemen, e, iki tane konuşma kartı alalım. İkisine de niyet edebilirsiniz. Sizden ricam bu bir numaralı kart. Hemen şöyle iki numaralı kart. Hangisine niyet ettiyseniz yorumlarda bir numaralı karta niyet ediyorum, iki numaralı karta niyet ediyorum ya da her ikisine de niyet ediyorum diyerek, e, odaklanmanız ve yorumlarda belirtmeniz olacak. En iyi dileklerle bakalım. E, bir numaralı kartla başlayalım. E, sizden ne saklıyor? Bu kişiyle alakalı daha ne öğrenebiliriz? Ben zamana bıraktım. Yani kendisi biraz zaman kazanmaya, sizlerin, e, bir şekilde zamana bıraktırmaya, bunu düşündürmeye çalışıyor olabilir. Ama, e, o zamana bıraksa da sanki burada, e, şunu görüyorum. Sizler bir şeyleri zamana bırakmayacaksınız. Yani çok az bir zaman içerisinde o kadar aslında planlar aklınızdaki kişinin istediği gibi ilerlemeyecek ki bu sır, e, bu durum her neyse, her neyle alakalıysa ya da hani, e, her kimle alakalıysa bununla ilgili olumlu gelişmeler ve sizin lehinize olan, sizin istek arzularınız adına, e, kuvvetli potansiyeller sunan bir etkileşim, enerji alma imkanı elde edeceksiniz diye düşünüyorum. E, bu anlamda da baktığım zaman, e, çok net söyleyebilirim ki zaman aslında sizden yana olacak. İkinci karta niyet eden arkadaşlar için duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. Bir kere ilişkinizde dengeler çok değişecek ve burada artık çok düşündüğünüz, hep sizin verdiğiniz, hep sizin sorgulamalar yaptığınız bu süreç yerine artık karşınızdaki kişinin, e, bir takım dengeleri onarmak, verici pozisyona gelmek ve bazı dengeler adına çok çaba harcayıp sizin için emek vereceği bir dönem kapıda diye düşünüyorum. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun diyorum. Ee, tabii ki net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot, e, Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik her şey gönlünüze göre olsun. Hoşça kalın.